Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kısa Tuzaklar serisinin bu videosunda Arap atı tuzağını sizlere göstereceğiz. Tabii ki bu Arap atı tuzağının ismini yine biz bulduk. Beyazlarda yapılan bir tuzaktır ve çoğu satranç severin de bildiği bir tuzaktır ama bilmeyen varsa mutlaka da öğrenmesi gereken bir tuzaktır. Çünkü kısa yoldan, en kısa yoldan maç kazanmanın yollarından bir tanesidir. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olsunlar ve sizlere bu tuzakları, bu imkanları getiren bizlere abone olarak destek versinler diyelim ve haydi tuzağımıza geçelim. Beyazlar diyelim ki E dört yaptı, siyahlar E beş yaparsa burada beyazların çoğunluk tercihi at F üç oluyor arkadaşlar. Ve burada genellikle siyahlarda ne yapıyorlar? At F altı oynamayı, pardon at C altı oynamayı tercih ediyorlar. Ama burada diyelim ki siyahlar at C altı oynamadı ve at F altı gibi bir hamle yaptı. Olabilir ya. Hani diyor ki sen beni yersen ben de seni yiyeceğim diyor siyahlar. Burada beyazlar ne yapmalıdır? At çarpı E beş oynamalıdır. Demelidir ki tamam kardeşim ben yiyorum. Sen de beni ye bakalım ne olacak. Eğer ki siyahlar at çarpı E dört yaparsa beyazların hamlesi vezir E iki, muazzam bir hamle. Vezir E iki hamlesi tabii ki de atı istiyor. Burada diyeceksiniz ki ne var? Ben basitçe at F altı kaçarsam ne olur yani? İşte arkadaşlar şu anda vezir şah çekmiyor ama atı kaldırırsam şah çekeceğim. Atı şöyle bir yere oynarsam hem veziri isteyeceğim hem şah çekmiş olacağım ve vezir kazanmış olacağım. Hamle at C altı, ver şahı, ver veziri şeklinde. Burada tabii ki de <clears throat> siyahlar veziri E yediye kaçabilir. Burada dikkat etmemiz gereken olay şu. Eğer ki vezir E yediye kaçarsa burada vezirle değil atla yememiz gerekiyor arkadaşlar. Atla yiyeceğiz. O fille bizi yerse vezirle kalkıp da fili yemeyeceğiz tabii ki. Atımızı oynayacağız ya da piyonumuzu oynayacağız. Fili çıkacağız. İşte diğer fili çıkacağız. Rok yapacağız. Üstünlüğü zaten elimize almış olacağız. Hemen bir başa dönelim. E dört, E beş, at F üç, at F altı hamlesinden sonra ne yapıyorduk? At çarpı E beş, at çarpı E dört yapılırsa vezir E iki. Burada atı tehdit ediyoruz. At kaçmayabilir değil mi? Yani at kaçmayabilir en nihayetinde. At koruya, atı koruyabilir siyahlar. Nasıl? Mesela D beş hamlesiyle atı koruyabilir. Burada da ne yapacağız arkadaşlar? D üç hamlesiyle birlikte ata bir kışkış çekeceğiz. Atı dürteceğiz. Şimdi at F altıya kaçarsa yine aynı at C altı, ver şahı, ver veziri şeklinde bir hamleyle birlikte beyazlar <clears throat> vezir kazanmış olacak. Arkadaşlar ara ara öksürüyorum. Bunun sebebi Covid'den henüz kurtulamamış olmam. <clears throat> Bu nedenden dolayı sizlerden özür diliyorum. Ama Covid'li de olsak bu tuzak videolarını sizler için çekmek istiyoruz. Ee, sizler de arkadaşlar bu hastayken bile e, size tuzak videosu çekmemizin hürmetine diyelim. Bizlere destek olmak için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hatta durumu olanlar katıl butonuna tıklayarak bizlere destek de verebilirler. Bir sonraki videoda bir sonraki tuzakta görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.